Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza, Güzel Pizza oynuyorum. Evet, ekran geldi. Gün bir. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Niye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Buna mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. Altı dilim, soslu ve peynirli. Bu kadarını da biliyoruz oyunun. Malzemeleri az koyuyorduk değil mi oyunda? Çok eskiden oynamıştım ben bu oyunu. O yüzden azıcık hatırlıyorum. Burası tariflerin olduğu yer. <coughs> Evet. İlk şeyimiz. İlk müşterimiz. Merhaba. Burada yeni bir pizzacı dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölebilirseniz harika olur. Burada tarif yazıyordu. Böyle seslendirmesini sonradan yapmak birazcık zor olduğu için direkt ben şimdi yapıyorum. Lan lan. Ee, Türkçe gitti nedense. <laughs> Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Bu ne? yüz yirmi saniyeliğine geçici hız güçlendirmesi kazanmak için fırını yağla. Daha hızlı gidiyor herhalde bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz, şüphesiz. Devamını okuyamadım. Selam. Bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma.
Dudağım birazcık kötü olduğu için sürekli böyle yapıyorum. Kaça keseceğimi söylemediğin için böyle yaptım. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Kusura bakma, biraz geciktim. Buyur kargo, tamam. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle. T P D, Dünya Pizza Derneği. Böyle bir dernek mi varmış? Bu ne lan, burası değişmiş. Burası değişmemiş. İkinci kutusu. Oho. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Kazanç otuz dokuz, bahşişler. on iki, on üç dolar kaybetmişiz. Toplam kar yirmi sekiz, güzel. Sucuklu. Alalım sucukluyu. Yükseltmeler, dekorasyonlar falan filan. Neyse. <laughs> P N N. Pizza. Pizza kelimesi, piz, pizzeriyanın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursanması ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde dört malzemeli festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Bu neymiş? İş başında. Bir oyuncunu tamamla. Bir gün içinde hiçbir pizzanın iade edilmesin. Kabul et. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerden iş, işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Yalnız birinci lig yüksek de Süper Lig'de oynayamıyorsun ama ben orada oynuyorum işte. Bakayım sucuk istedi mi? Heh, sucuk istemiş.
Oha. Bu kadar çok koyulur mu? Vay be, bu gerçek bir pizza. Dermişim. Malla. Asla usta fırıncı olamayacaksınız artık zor. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tabii ki de. Sadece sucuklu mu istedi yoksa peyniri de mi koyacağız ama? <laughs> Bence peyniri de koyarız. Peynirsiz şey mi olur? Pizza mı olur? Tarif. Bunun Alisante'ninkinden çok daha iyi olacağını umuyordum. Ama sadece biraz daha iyi. Üzerinde sos olmayan peynirli bir pizza alabilir miyim lütfen? Peynir kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Tamam. Sos yok, sadece peynir var herhalde. Bu çocuk dün geldiğinde şey istemişti. Sadece hamur istemişti. <laughs> Sadece hamur söyleyemedim bir an. Harçlığı yetmiyor herhalde. Yazık çocuk. Karnım zil çalıyordu. Şimdi oynuyor. Selam. Bana bir pizza lütfen. Nasıldır pizza? Doğru. Aa, aşık mıyım neyim? Aşık mı aşık mı ne anlamadım. Sucuklu olsun, sos, peynir ve sucuk. Tamam.
Hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Peynir istemedi. <laughs> Ya bu bozuluyor değil mi? Kabul edilebilir ama keşke üzerinde daha fazla peynir olsaydı. Yeni işinde bolca. La peynir demedin.
Burada bir daha fazla sipariş verebilir miyim? Aileme paylaşmak için iki peynirli pizza istiyorum lütfen. İkisini de sekiz dilime böl.
Tamam, peynirli. Geç bakalım buraya sen. Ana sosu unuttuk ya la. Seni çöpe atmak zorundayız. Maalesef. Evet sen geç. Müşteri mutsuz olacak la. B E. Böyle böyle. Böyle. De böyle. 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 Bir de böyle. Etkilendim. Babam geldi odaya. Toplam kar otuz beş. Yey kar ettik. Ne kadar daha güzel bir şey. E ne yapacağım? Yükseltmeler, masalar. Bir masa mı alsak? Bence masa almamız gerekiyor. Mu. Aldım ya, ne olacak? P N N Pizza News Network.
Hala yemeyi düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesine yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Oh my god! Sponsorumuz Alisantene Pizzeriası'nda beş bin malzeme, malzememizden birini deneyin ve bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Biz karar veremedik de. Mallar. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza.
Fakir adam geliyordu. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladın mı bari? Evet. En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl verirsin o pizzaları. Bir yarı peynirli yarı sucuklu yap da görelim. Yarı peynirli yarı sucuklu. Biliyoruz oğlum. Sırf buna gıcıklık olsun diye fazladan malzeme koydum. Oh, hiç de fena değilmiş. Fena değil değilmiş. Haha evet. Fenalı bir pizza.
İyi günler. Burada yarım, yarım ve yarım pizzalarının olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Altı dilim iyi olur.
Yani bu oyunda konuşacak bir şey yok yani. Yani aslında başka oyunlar olsa sizinle konuşurdum. Yani mesela F N A F'la pek konuşamıyordum çünkü o da bir korku oyunuydu. İşte yani bu oyunda ne bileyim böyle küçük küçük e, hikayesi var gibi ama yok gibi de. Hani böyle ne bileyim haberler taraf tutuyor. Sonra bizim bir düşmanımız var. Böyle ne bileyim bir hikaye var ama yok. Garip bir şey. Zaten yeni sosis alacağız. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen, kesmeye gerek. Ya tamam, yanlışlıkla neye tıkladım. Yani öyle işte. Ha bu arada yeni bir şarkı çıkarttım, onu da dinlemeyi unutmayın. Yani. Video kaç dakika oldu la? on beş. yirmide bitiririm herhalde. Bir gün daha oynayayım bitiririm. Psst. Güzel pizza. Sanırım burası benim yeni pizza mekanım olacak. Adam kesme demişti yanlışlıkla. Selam.
Karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen.
Tabii ki de hanımefendi, hemen siparişinizi getiriyorum.
Bu arada Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Güzel sohbetler falan dönüyor.
Gayet iyi dostum. Gayet iyi.
Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Bu arada Twitch'te de yayınlara başlayacağım çok yakında. Twitch canlı yayınları hafta sonları olacak. Yarın bir tane ya, ya bu videoyu sizin ne zaman izlediğinize bağlı. Yani bu videoyu siz cumartesi günü izliyorsanız o akşamın ee, tam olarak bilemesem de saatini on dokuz sıfır sıfır gibi, yani yedi gibi falan açarım canlı yayını. Peynirli pizzaları
Severim ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. Dört dilime bölün lütfen.
Tabii ki de hemen böyle böyle. Ayrıca bu pepperoni değil yani, bildiğimiz sucuk. Pepperoni domuz etinden oluyor. İptal edemiyoruz mu kesmeyi? Heh, edebiliyoruzmuşuz.
Evet.
Lütfen, çok açım. Evet. Ne olursa teşekkürler. Bunu biliyorum işte, bu geliyordu demiştim ben bunu.
Göreceğim.
on sekiz dakika olmuş.
Sosis ucuzmuş lan. Hmm. Neyse. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atarsanız çok büyük bir destek bulmuş olursanız beni çok mutlu ederseniz. Görüşürüz.